Selam. Basınca virüs yemiyoruz değil mi? Yok be. Bastım ev araba gitti amına. Merhaba, göğüs atar mısın dimdikim? Ben de yatayım orospu evladı. Yat aşkım, kökleyeyim sana. Üstünden tırla geçerim, sinirlendirme orospu evladı. Yaş kaç? 9. 19 mu? Hayır 9. Ses atsana.
Ankara Caddesi girişi var.
Para ihtiyacın yok mu? Var. Ne kadar gerekli? Ne kadar var ki aşkım? Nerede yaşıyorsun ona göre yazayım. Bursa. Elden 3000 olur. Götten olur mu? Mastürbasyon yapıyor musun? Ananla yapıyoruz arada. Sırt sırta 31.
Sevgili Mehmet Ege, annenleyiz.
Erkek misin amına koyayım? Hayır, ben transseksüelim. Göster. Götten yersen gösteririm. Göster. Götten yedin mi? Evet göster. O zaman ananı sikem. Göt. Yalar mısın? Yalarım. O zaman ananı yalim.
Yarrak.
Arıyor musun? Salt dedi arıyorum. Nerede yaşıyorsun peki? Yarrağında. Seni görebilir miyim peki? Parolun üzerine Apranax içsem bir şey olur mu? Ağrıdan öleceğim ya, evdekilere söyleyemiyorum. Hayır lütfen ölme. Yalim.
Şehirlere bombalar yağardı her
Un video más, mi gente, para perder el tiempo. Este comentario me acuerda de una mujer que yo tenía, que se me murió.